Alo.
Beni aramışsın kardeşim.
Kankacığım ben seni kaç kere aradım ya. Ben sizi bugün e, köy, tüm köye gezdim bulamadım ya.
Çünkü sen köydeysin. Biz bizim yerimizdeyiz biz. Ee, bir de bugün olay çok kötü başımıza olaylar geldi o yüzden.
Hayır.
Bir de aramışsın beş on kere.
E, siz benim
He.
siz benim herhalde ilk defa geliyorsunuz bizim köye. Yolumu kaybetmişsin. Aradım aradım yoksunuz. Telefonlar çaldırdım dedim. Allah korusun kaza mı yaptılar dedim.
Yok da
Çok şey ben de yüreğime indi ya.
çok talihsizlik olaylar oldu. Bizim hani bir tane Mert vardı ya kel olan.
He şimdi saçları uzadı.
Hmm. İşte şey onunla karşılaştım.
He.
Onunla onunla yeniden kanka olduk falan. Ondan sonra vesaire vesaire. Ondan sonra benim o tarafa geçerken bir ne gördüm ki ne gördüm acaba?
Ne gördün?
Benim yere giderken baktım birisi benim bisikletimi çalıyor, eski bisikletimi. yedi yıllık bisikletimi.
Bir.
Evet.
Aa, kimmiş?
Vallahi bir tane yapıştırdım ağzının üzerine. Ondan sonra ondan sonra da şey yaptım.
He.
Ee, ondan sonra Mert'i aşağıya çektim. De, sen kapıyı ört, ben bunu bir halledeyim geleyim dedim. Ondan sonra da bak ondan sonra da dövdüm dövdüm. Dedim ki sen kimin neyisin hayırdır la dedim. O da dedi ki ben Şevkat'i kaçıranlarım dedi. He dedim.
Şevkat.
Ya onu kaçıranlar dedim. Bir tane daha vurdum. Ondan <laughs>
Bunun adamı mıymış?
Yok, o grubun yılanın başı. Başıymış. Ondan sonra da ben de gittim. Şevkat'i aradım.
Evet.
Şevkat geldi.
He, Şevkat.
Bir temiz dayak attı. Bir temiz dayak attı. Ondan sonra da dedi tamam barışalım falan dedi. Ben de tabii barışmadım. Barıştım gibi yaptım.
Var.
Ah öyle işte barıştım gibi yaptım ama barışmadım. Ondan sonra da sen gelince bir tane de sopa sen atarsın. Öyle de devam ederiz.
Tamam şu an adam nerede?
Adamın evini ben biliyorum.
Sana söyledim her şeyini.
Ha biliyor, biz evine bıraktık zaten onu.
He, iyi. İki daha dönseydiniz benim için.
Sen mi geldi? Nasıl döveceğiz sen görürsün o zaman be.
Tamam adamları neredeymiş sordun mu?
Adamım yok dedi. Sen Şevkat'i tek baş... Ben, yani ben inanmadım. Ben ben inanmadım. Çünkü Şevkat sen tek başına dövmen imkansız.
Dövemez zaten.
He?
Yemez.
Yemez çünkü abi. E, senin üç dört kişi bir adamın vardır.
Yemez.